Bacon'ı yok et.
Onu yumruklarımla yok edeceğim. Hı, ona zarar veremem.
Hiç yaklaşamadım bile. Kim bu Bacon'ı yenebilirse bir milyon Robux kazanacak.
Planım var ama henüz açıklayamam.
Bakalım süper güçlü kılıcımı kaldırabilecek mi?
Ne? Ona bile dokunmadı. Taştan mı yapıldı acaba?
Çok zayıfsın. Burada yerin yok.
Hepiniz aptalsınız. Bu iş çocuk oyuncağıydı. Kılıçlar için çok güçlü. Bu saçmalık resmen. Ama hadi bakalım boğulmayı nasıl karşılayacak? Saatlerdir yüzüyor mu? Bu imkansız.
Bu Blox Fruits'ta gördüğüm en kötü fikirdi. Sonsuza dek yasaklanıyorsun.
Su işe yaramadı ama kesinlikle lavda yanacak. Ne? Hala yaşıyor mu? Bu nasıl mümkün?
Tabii ki güzel bir denemeydi ama başarısızlık başarısızlıktır. Şimdi yasaklandın. İşte bu kadar. Herkes denedi ama hiç kimse başarılı olamadı.
Bacon, sana bir öpücük vereceğim. Tam da hayal ettiğin gibi. Ve size Q R kodundan tüm bu harika Minecraft modlarını veriyorum.
Cidden mi? Kalp krizi geçireceğim galiba.
Bacon yaşasın ve beni öpsün. Ben! Ya da yedi yıl şanssızsın.